Merhabalar, bu videomuzda 8. sınıf seçmeli Peygamberimizin Hayatı dersi 1. dönem 1. yazılı hazırlığı yapacağız birlikte. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Videonun açıklama kısmına hem şimdi birlikte çalışacağımız yazılıyı PDF olarak bırakıyorum, hem de 8. sınıfın diğer dersleriyle ilgili yazılı hazırlık video linklerini de bırakıyorum. Onları da inceleyebilirsiniz. Evet, yazılımız klasik sorularımızdan oluşuyor. İlk sorumuza başlayalım. Ficar Savaşları'nın özelliğini yazınız. İslam dininin kabulünden önce Arap topluluklarının yaşadığı cahiliye döneminde bazı savaşlar yapılırdı. Bu savaşlar Arap kabileleri arasında çıkardı ve İslam dininde haram kabul edilen aylarda gerçekleşirdi. Haram aylarda yapılan bu savaşlara Ficar Savaşları adı verilmiştir. Yani bu savaşlar İslam dininden önce yapılıyor, İslam dininin kabulünden önce ve İslam dininde haram aylar olarak kabul edilen aylarda yapılıyor ve bu savaşlara biz Ficar Savaşı adı veriyoruz. Özetle bu şekilde. En önemli özelliği ise haram aylarda yapılmasıdır. Peygamber Efendimizin Hılful Fudul topluluğuna katılmasının nedenini yazınız. 580'li senelerde özellikle de Ficar Savaşları sonrasında. Neydi Ficar Savaşları? Arap kabileleri arasında çıkan, İslamiyet'ten önce çıkan ve haram aylarda gerçekleşen savaşlardı. Arap kabileleri arasında bir anarşi ve kargaşa ortamı oluşmuştur. Bu esnada zayıf ve mazlum olan halkın korunması ve haklarının aranması için de bir cemiyete ihtiyaç duyulmuştur. Hılful Fudul da bu amaçla kurulan bir cemiyettir. Yani cemiyetin asıl amacı ne? Zayıf ve mazlumları korumakmış. Sosyal sorumluluk örneği olan bu birlik sayesinde Mekke'ye ticaret için gelenlere haksızlıklar yapılmayacak, dışarıdan gelen tüccarların da hakları tam olarak korunacaktı. Bu nedenle Peygamber Efendimiz de bu topluluğa katılmıştır. Yani topluluğun amacının insan haklarını gözetmek ve halkın korunması amaçlanmak olduğu için Peygamber Efendimiz de bu topluluğa katılmıştır. Evet, Mekkelilerin Peygamber Efendimiz'e Muhammedül Emin demelerinin nedenini yazınız. Mekkeliler Hazreti Muhammed'e peygamber olmadan önce Muhammedül Emin diye seslenirlerdi. Çünkü Peygamber Efendimiz dürüst ve örnek bir kişilikti. Buradan şunu unutmayalım. Muhammedül Emin sıfatı, yani bu şekilde seslenilmesi Hazreti Muhammed'e peygamber olmadan önce gerçekleşmiştir. Hazreti Muhammed hayatı boyunca tek bir yalan söylememiş ve yalan söyleyen kişilerden de hep uzak durmuştur. Bu nedenle Allah onu peygamberlikle görevlendirmiş ve onun hiçbir zaman yalan söylemediğini bilen insanlar hak dini olan İslam'ı seçmiştir.
Evet. Hazreti Muhammed'in Hazreti Hatice ile olan çocukların isimlerini yazınız demişiz. Hazreti Muhammed Hazreti Hatice'den 6 çocuğa sahipti. Bunları doğum sırasıyla verecek olursak Kasım, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatma ve Abdullah ve İbrahim isimlerine sahipti. Hazreti Muhammed'in doğduğu dönemde yaygın olan kötülüklerden 4 tane yazınız demişiz. Biz genel bir tanım yapalım. Yani genel olarak olan kötülükleri söyleyelim. Siz sınavda öğretmeniniz kaç tane istiyorsa onu yazarsınız. Adaletsizlik, cehalet, zulüm, kan davaları, putperestlik, kabilecilik, içki, kumar gibi kötü alışkanlıklar yaygındı. İnsanlar putlara tapıyordu. Kız çocukları diri diri toprağa gömülüyordu. Cehalet yaygındı. Güçlüler zayıfları eziyordu. İnsanlar sınıflara ayrılmıştı. Evet, Hanif ve Cahiliye dönemi kavramlarını açıklayınız. Hanif, İslam dininin gelmesinden önceki dönemlerde Allah'ın varlığına inanmış, Hazreti İbrahim'in inancını kabul etmiş olan ve Hazreti İbrahim'in yolunu izleyerek onun yolunda giden kimseler Hanif şeklinde isimlendirilmektedir. Cahiliye dönemi ise kelime anlamı olarak bilgisizlik dönemi olarak ifade edilen cahiliye dönemi. Zaten cahiliyeden cahil, bilgisizliği çıkarabilirsiniz. Kelime anlamı olarak bilgisizlik anlamına geliyor. Bu dönem Arap toplumunun İslamiyet öncesi içinde bulunduğu devre verilen genel bir addır. İslam öğretisine göre insanlık tarihi ilk gönderilen insan ve peygamber olan Hazreti Adem ile başlamıştır. Fakat insanlar daha sonra zaman zaman doğru yoldan sapmış ve putlar icat ederek cahilliğe ve bilgisizliğe saplanmışlardır. İşte bu öğretiden hareketle Arap toplumun İslamiyet öncesi dönemine de cahiliye devri adı verilmiştir. Ve bu dönem Hazreti Muhammed'in peygamber olması ve İslamiyet'in gelmesiyle sona ermiştir dedik. Şimdi özetleyecek olursak, cahiliye dönemi derken kelime anlamı olarak bilgisizlik anlamına geliyor. Evet, cahiliye dönemi öncesi, cahiliye dönemindeki yani İslamiyet'ten önceki kötülüklerden bahsettik. Bir sürü kötülük var. Ne var? Adaletsizlik var, zulüm var, kız çocukların diri diri toprağa gömülmesi var. Yani bunların hepsi o dönemde, cahiliye döneminde gerçekleştirilen durumlar ve İslamiyet'le birlikte sona ermiştir. Yani İslamiyet'e kadar olan sürece biz cahiliye dönemi diyoruz. Evet. Fetretül vahiy ne demektir yazınız. Fetretül vahiy ilk vahyin gelmesinin ardından vahyin bir müddet kesildiği dönemi ifade eder. Zaten fetret ara demektir. 610 yılında ilk vahiy geldikten sonra bazı rivayetlere göre 15 gün, bazı rivayetlere göre 3 yıl kadar vahiy gelmemiştir. Vahyin kesildiği bu döneme ise Fetretül Vahiy adı verilmiştir. Bir başka anlamı da iki peygamberin arasındaki geçen zaman dilimidir. Peygamber Efendimiz ile Hazreti İsa arasındaki zaman gibi. Yani Yani iki tane anlam var. Birincisi ilk vahyin gelmesinden sonra bir müddet vahiy gelmesi kesiliyor. Bu döneme veriliyor. İkincisi ise iki peygamber arasında başka peygamber gelmediği için bu döneme de yine Fetretül Vahiy denilebiliyor. Evet. Senetül Hüzün. Yani hüzün yılı ne demektir? Hüzün senesi, hüzün yılı ya da senetül hüzün miladi takvimde yaklaşık 619 yılına denk gelen ve hicri takvimde yer alan bir yıldır. İsminin nedeni İslam peygamberi Muhammed'in hem amcası Ebu Talib'i hem de ilk eşi Hatice'yi aynı yıl içerisinde ard arda kaybetmesidir. Hicretin sonuçlarının 3 tanesini yazınız demişiz. Biz genel olarak bahsedelim. İslam'ın yayılışı için daha rahat bir ortam oluştu. Göç edenlere muhacir, Medine'de onları ağırlayan ve yardımcı olan Medineli Müslümanlara da ensar denildi. Medine'de ilk İslam devletinin temelleri atıldı. Medine'deki Yahudilerle Medine Anlaşması imzalandı. Medine'ye Mescid-i Nebevi yapıldı. Evet. Birinci Akabe Biatı ve ikinci Akabe Biatı nedir? Kısaca açıklayınız demişiz. Birinci Akabe Biatı Mekke'ye gelen 6 Medineli kişinin İslam dinini kabul edip Müslüman olmasıdır. İkinci Akabe Biatı ise Peygamberimizin peygamber oluşunun 13. yılında 75 kişinin gelip peygamberimizi ve diğer kişilerle Müslüman olmasıdır. Evet arkadaşlar, yazılı hazırlığımızı burada tamamladık. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.